Evet, herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Çok uzun zamandır yoktum, farkındayım. Ee, işle ilgili birkaç sıkıntım vardı. Normal hayatımla ilgili birkaç sıkıntım vardı. O yüzden pek buralarda değildim. Hayır! Bak altından çıkmaya çalışıyor ya şerefsiz seni. Bunun altını biraz daha kapatacağım. Şimdi evle ilgili birkaç güncelleme yaptım. Fark etmişsinizdir zaten. Buraya bir garaj kapısı yaptım. Yanını şöyle kapattım. Orayı e, şeyli sisteme geçeceğim. Şuradaki küçük şeyi menteşeli sisteme geçeceğim. O insan kapısı olacak. Bu araba kapısı. Onun dışında arkadaşlar buradaki şeyi söküyorum. Yolu söküyorum. Burası fulldü. Şuradaki parçalarla önceki videolardan gördüyseniz hatırlıyorsunuzdur. Burayı söküyorum. Altını tamamen düzleyeceğim. Yeniden sereceğim. Sonra şurayı yaptım. Buradaki taşlar biraz eski taşlardı. Biliyorsunuz diğer videolardan görmüşsünüzdür. Eski taşlardan da bunları yeniledim. İyi taşlar yaptım. Tamamen burayı değiştirdim böyle. Şimdi bu yerden çıkan kömürleri e, burayı tamamen sereceğim. Ondan sonra ezeceğim, presleyeceğim bunu iyice. Buraya bir masa düşünüyorum. Mangal masası olsun. Böyle bahçeye takılabilecek bir masa gibi düşünüyorum. Böyle büyükçe. Onun dışında evin etrafını tamamen telle çevirdim. Fark ettiniz zaten. Bu Koçero kaçamıyor. Koçero kaçamıyor değil mi oğlum? Kafayı delmiş bak salak ama. <laughs> Koçero artık hiçbir yere kaçamıyor. Normalde burada salınca direkt aşağı doğru koşuyordu şerefsiz. Artık koşmuyor en azından. Koşamıyor en azından. Şimdi gelelim başka neleri değiştirdim. Başka bir şey değiştirmedim aslında ama bu söylediklerim... Bir de kiler yaptım. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle söyleyeyim. Buradaki gereksiz eşyaları, şurada kullanabilecek bir eşyalar var. Bu eşyaları buraya depolayacağım. Buranın yüzde doksan atılacak ama yüzde on kısmı bile çok değerli benim için. Onları kullanırım ileride. Onun dışında kömürlerimi vesaire koymak için buraya bir kiler yaptım. Dışını sadece muşambayla kapatacağım. O kadar yani arkadaşlar. Şu anki kanaldaki e, videolara bir süre daha böyle devam edemeyebilirim. Çünkü çok yoğun bir hayat yaşıyorum şu anda. Evle ala- alakalı sizi bilgilendirmek için çekiyorum bu videoyu. Bundan sonraki videolarda da hani bu eskiden eski iki üç videomda yaptığım gibi kesmeli bir şekilde video atmayabilirim. Bunun da nedeni beni çok yoruyor gerçekten o. O kesmeli video on dakikalık videoyu ben nereden baksan üç dört saat editliyorum. Bu da beni çok yoruyor açıkçası. Çünkü üç dört saat ekstra bir zamanım yok. Çok yoğun bir tempo ile çalışıyorum zaten. Bunu önceki videolarda söylemiştim. O üç dört saat beni bayağı yoruyor. Bunun için YouTube'a video atamıyorum. O üç dört saat yapamadığım için. Hatta bunları yaparken video çekmiştim normalde ama S D kartımdaki sıkıntı yüzünden o videoları kaybettim. Şu anda kendi telefonumdan çekiyorum bu şeyi. GoPro'ya veda ettik. S D kart, iki tane videomu da S D kart yedi açıkçası. Benim teknoloji özürlülüğüm de olabilir bu ama çok da özürlü olduğumu düşünmüyorum teknoloji konusunda. S D kartta sıkıntı var. Ben de çok sinirlendim. GoPro'yu aslında satacağım.
Büyük ihtimalle. Telefondan çekiyorum. Böyle daha iyi. Bunun kamerası da daha iyi bu arada GoPro'dan. Telefonun kamerası, iPhone bu işi yapıyor yani açıkçası. Daha iyi bence. Böyle yani arkadaşlar şu anda burası. Koçero ile yaşıyoruz işte burada. Az kaldı. Gerçekten ağır işleri hallettim. Şu yolu da hallettiğim zaman ağır bir iş kalmayacak. Bundan sonraki işler hafifleyecek. Hafif işler kalacak sadece. İnce işler kalacak. Ama baktığın zaman o daha zor. Biliyorum ince iş daha zor ama en azından beni yormayacak işler. İşten çalıştıktan sonra o beden yorgunluğuyla bunları yapamıyorum. Bu ağır işleri yapamıyordum. En azından hafif işleri beden yorgunluğu değil, mental olarak da beni toplayacak şekilde yavaş yavaş yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu masaya çevireceğim. Bu acayip sağlam bir tahta. Bu deniz tahtasıymış. iki üç sene denizde falan kalmış bu hatta. Manyak bir şey bu. O kadar ağır ki anlatamam arkadaşlar. Şöyle incecik durdun, ince durduğuna bakmayın. İnanılmaz bir tahta. Bunu kesinlikle masa yapacağım. Nasıl deleceğim bilmiyorum. Çivi çakmayı denedim. Çivi çakılmıyor. Bildiğin beton. O kadar söyleyeyim. Yani inanılmaz bir tahta. Burada kalıyor şu anlık. Bunu masaya çevireceğim. Bu çok güzel olur. Delikli melikli. Yağmurda da ilgili, üstünde su toplamasıyla ilgili, ilgili bir sıkıntı olmaz. Hatta bu yanmıyormuş da benim bildiğim kadarıyla. Bunu direkt mangal masası yapabilirim. Şuraya bunu koyabilirim. Biraz daha uzun olsa kesin bunu koyardım ama çok uzun değil. O yüzden bilmiyorum. Azıcık tereddütte kaldım. Belki mangalın yanına koyabilirim. Çünkü e, direkt ateşte yanar. Büyük ihtimalle kötü olur ama ateşin yanında durduğu sürece yanmıyormuş. Normal tahta gibi değilmiş bu tahta. Bu değişik bir tahtaymış. Islanmaya da geliyormuş. Islanınca daha da iyi oluyormuş. Onu öğrendim. Çok değişik bir tahta. Bunu kullanacağım. Onun dışında şeyim geliyor. Gel Ares, hadi gel bir dolaşalım bir seninle. Şuraya sundurma sonunda geliyor arkadaşlar. Tam istediğim gibi bir sundurma değil ama güzel olacak. Bu neredeyse tamamen kaplıyor. Bu dükkanların önüne kumandalı olur ya, böyle açılır kapanır. Panjur gibi. Onun gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Buraya monte edeceğim. Çok güzel olacak bu da. Şuradan bacaklarını çekeceğim. En azından yağmuru engelleyecek. Güzel oluyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel durmuyor veya bu kapı olmuş mu? Daha otomatik bir şey koysaydım buraya diyebilirsiniz. Ha, bence de güzel durmuyor şimdi baktığınız zaman ama hayatımı kolaylaştırıyor. Bu kapı önemli bir şey. Ares'in ben burada bağlı kalmasını istemiyorum çünkü. Irkı nedeniyle de şu anda tamamen yasal. S C R, e, tamamen yasal çipli bir köpek. Ama ırkı nedeniyle biraz korkutucu bir köpek. Bunun salınık olması, e, insanları korkutuyor açıkçası. Bir şey yapacağından da değil. Hiçbir şekilde saldırmaz ama insanlar korkuyor. Ben de salınık bırakmak istiyorum bahçemde. O yüzden bu kapıyı yapmak zorundaydım. Hem metal kapı daha iyi olurdu ama bir kırk bin T L'm olsaydı kırk bin T L'yi buna verecek param yok açıkçası. Bir kapıya kırk bin T L vermem. Aynı şekilde tellere de on beş yirmi bin T L verseydim o güzel yeşil tellerden yapabilirdim. Ama o on beş yirmi T L verecek de param yok tele.
Böyle dört yüz liraya aldığım iki metrelik, yirmi metrelik iki metre, e, eni olan tellerden bu işi bitirdim. yirmi metre uzunluğu, iki metre eni olan iki tane telle bunu işi bitirdim. Hatta biraz daha kaldı. Şuraları da kapatacağım o tellerle. Şimdi bu bahçede yapacağım sadece bunun üzerini kapatmak kaldı. Şu, şurası için. Bunun üzerini kapatacağım bir muşambayla. Muşambalar da burada duruyor. O muşambalarla kapatacağım. Burayı tamamen düzleyeceğim. Tekrar yeniden, ee, taş çekeceğim buraya. Ondan sonra burayı tamamen bu kömür yığınlarını düzleyeceğim. Bunun üzerine de taş çekeceğim. Sonra bir tane masa oturtturacağım buraya. Onun dışında buraya sundurmayı koyacağım. Sundurma geldikten sonra. Ondan sonra da bu bahçedeki şu köşedeki taşları boyarım. Çok güzel olur. Tabii bu buradaki yığıntı da atılacak. Kiler yapıldığında bir kısmı kilere geçecek. Bir çok büyük bir kısmı da atılacak. Ondan sonra arkadaşlar buraya güzel bir peyzajlarız. Bu güzel çimlerden ekeriz. Onun dışında da ben şu anda yapılacak başka bir şey görmüyorum açıkçası. Ha, yavaş yavaş tabii ki de gelişmeler oldukça, böyle aklıma daha yeni şeyler geldikçe onları eklerim. Belki şuradaki kötü taşları boyamak yerine şuradaki yenilerle değiştirebilirim. Ama bu taşlar acayip var tek başıma. <laughs> Şunları taşımak üç saatim falan, iki saatim falan aldı. üç saat değil. Öyle söyleyeyim. Bakın her tarafım kesildi şuralarım var. iki üç gün önce taşıdım. Bu kesikler biraz geçti ama bu taşlar acayip ağır. kırk elli kilo olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. En az. Gerçi kırk kiloyu kaldırırım. Bu daha fazla büyük ihtimalle. Benim tahminim. Ares'in kulübesine bir upgrade yapabilirim. Bir değişiklik yapabilirim. Belki bu salınlık alanı biraz daha kısaltabilirim Ares için. Yani bu taraflara gelemez. Veya bu taraflara gelemez. Bilmiyorum. Şuradan bir tel daha çekebilirim belki. Bu ilerleyen zamanlardaki, şimdi daha çok açıkçası bu evde yaşadıktan sonra atıyorum teli çektim. Bakacağım dezavantajlarına. Teli yırtıyor mu bu şerefsiz? <laughs> Belki teli yırtıyor yani bu. Bakacağım. Daha yeni çektim teli. Bir salınlık dursun bakalım. Belki teli yırtacak. Teli upgrade etmem gerekecek. Teli de nasıl upgrade ederim bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Deneyip göreceğiz. Yaptım şu anda. Ares'in tamamen salınlıkta olabi-, dolaşabileceği bir bahçe yaptım. Burada kendi evimde. Ee, ondan sonra buradaki fazlalık eşyaları koyabilecek bir kiler yaptım. Tam bitmedi kiler. Bitecek söylediğim gibi. Buraya çok güzel bir mangallık yer yaptım. Masası kaldı sadece. Evin asıl giriş yeri, güzel gözükmesi gereken giriş yerini yapıyorum şu anda. Bu taşları tamamen şöyle ayırıyorum. Şurada da başka taşlarım var. Buradaki yeni taşları büyük ihtimalle ilk kullanırım burada. Bunları başka yerde kullanırım diye düşünüyorum. Bakalım nereye gidiyor. Onun altından geçiyor bu bazen. Bak bak. Bağıracağım diye geçmiyor bak şerefsiz seni. O alttan girebiliyor.
E oğlum? Geçeceksin mi? <laughs> Vampir ama kafayı da delmiş şerefsiz. <coughs> Kim bilir ne yaptın. Öyle arkadaşlar. Şunlardan da çok güzel bahçeye ateşlik oluyor bu arada. Bu ikisini o yüzden tutuyorum. İnternette gördüm. üç tane bacak takıyorlar şöyle. Çok güzel bahçe ateşli oluyor şuraya. Ben normalde şey düşünüyordum. Ee, ne denir ona? Duba mı denir? Duba denmez. Ne denir? Hani teneke oluyor ya böyle. Şu anda ismi aklıma gelmedi. Şunun metal halleri var ya, şu mavi şeyin metal halleri var ya, daha büyüğü böyle. Onlardan düşünüyordum bahçeye ama onun temizliği çok zor olur. Şimdi içinde yakıyorsun, o külü nasıl temizleyeceğiz anasını satayım, sıcak mıcak. Bu daha iyi olur. İki tane var bundan, iki tane bahçeye zın zın koyacağım. Ateşi de yaktık mı çok güzel olur. Öyle yani arkadaşlar, şu anda bahçe bu halde. Bence çok çok daha güzel olacak şu on beş günlük serüvende diye tahmin ediyorum. Bu videoda iş yapmayacağım. Bugün zaten yeterince çalıştım. Bahçeyle ilgili son durumu size aktarmak için çekiyorum bu videoyu. Ee, az önce de söylediğim gibi videoları artık böyle kesintili kesintili yapmayacağım. En azından bir süre daha. Direkt yükleyeceğim videoları. Çünkü beni çok yoruyor. Daha demin de söyledim zaten. Beni acayip yoruyor. O on dakikalık video bana dört beş saat edite mal oluyor. dört beş saat edit yapacak da zamanım yok açıkçası. Bu dört beş saati başka şeylerde değerlendiriyorum. Ki çoğu zaman da değerlendirecek o dört beş saatim olmuyor. Öyle yani arkadaşlar. Şu anda bu halde ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bixi'den çaldığım çok güzel bir sözle bu videoyu bitireceğim. Benim hayatımda gerçekten önemli bir etki yapmış bir söz. Efendim, dününüz bugününüze, bugününüz yarınınıza bir olmasın. Geliştirin kendinizi diyorum. Hoşça kalın.